Bu tanıtımdır. Dizi birkaç gün içinde çıkacaktır. Aa, biri mi gelmiş? Hemen uyanayım. Kim gelmiş bakalım. Merhabalar. Siz ne için gelmiştiniz?
Merhabalar, ben bu spor kursuna yazılmak için gelmiştim.
Ha evet. Sağ hatırladım. Hem içeri buyurun. Ha, gözlüğünüzü çıkarttınız beyefendi.
Korktum dedim, sesi çıkmıyor bunun dedim.
Teşekkürler.
Ne oldu dedim.
Şimdi, şimdi size kısaca spor salonumuzu tanıtmak istiyorum. Tamam mı?
Olur efendim.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi gördüğünüz üzere burası mutfak. Yani gözünüzü çıkartabilirsiniz. Burası gördüğünüz üzere mutfak. Bakın size önerim böyle içecekler için günlük. Mesela şunu denemek ister misiniz? Ağzına doğru.
Olur.
Ya içemediniz ya. Saksının içine koydunuz. <laughs> Aa, çiçek sizin olmasın. Çıkmıyor, al iç. Güzel mi tadı ıspanaklı?
Eh, güzelmiş.
Tamam, ver bakayım. Ver. Teşekkürler. Şimdi her gün marketlerden bunları satın alacaksın. İçeceksin. Tamam mı bakayım?
Tamamdır.
Hı. Görmüyorsundur ya. Az önce olan olayı hatırlıyorsun. Şimdi hızlıca gözlüğünü tak. Tamam, aferin. Şimdi gel. Şimdi yoga yapmayı bilir misin?
Hayır.
Tamam. Şimdi bir denemeni istiyorum. Bak burada bunu yaptığını tekrarlayacaksın. Bunu yaptığını tekrarlayacaksın. Şurada halım. Tamam. Yapmaya dene. Oo, çok iyi başarılısın bu işte he. Tamam. Seni test edelim biraz. Ondan sonra ona göre. Şimdi hangisinde ilk başlamak isterdin? Koşu bandı mı yoksa şey mi?
Kuş bandı.
Tamam. Şu an zorlanıyor musunuz?
Hayır.
Şimdi
Biraz.
tamam. Biraz bekleyelim. Aradan bir saat sonra. Tamam. Şimdi çok mu yoruldun?
Tabii ki de çok yoruldum, o kadar çok yoruldum ki.
Şimdi aynısını burada da yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Aradan bir saat daha sonra.
Ah çok.
Yoruldun mu bakayım?
Bacaklarım çok ağrıyor. Kramp girdi sanırım.
Tamam. Şimdi gel bakalım. Sauna, sauna biliyor musun? Sauna ne? Sauna.
Onun ne olduğu hakkında hiç gram fikrim yok.
Şimdi sauna demek şu. Bu da kendi terletiyorsun ve kendindeki mikroplardan atıyor, atıyor seni. Git bakayım. Ben de yanına oturacağım. Yani çok sıcak bir yerdesin. Şimdi sıcakladın mı?
Hayır.
Şimdi ben biraz sıcakladım valla.
Ben de çok az.
Şimdi
Yanıyorum efendim.
tamam. Aradan seksen milyon saat sonra.
Yandık biz.
Rahatladık mı?
Bizi çiğ, çiğ köfte yapmaya mı çalışıyorsun?
Yo, çiğ köfte olmaz sizde. Senden çiğ köfte olmaz. Senden tavuk eti olur.
<laughs> Sende de ham, hamsi olur.
Tamam. Şimdi gel. Burası benim odam. Şimdi sana bir peluşumu tanıtmak istiyorum.
Evet.
Bu ne?
Ketçap.
İçilebilir mi bu sence?
Hayır.
Aa. Tamam. Tamam. Sana bir şey göstermek istiyorum. Bunu taksana.
<laughs>
<laughs>
Bu ne ya?
Puşun.
Çok garip.
Bu çantayı sana hediye edeyim mi? İçine böyle puşun kedili bir şey koyabilirsin. <laughs> Ama hatta sana bunu hediye edeyim ya. Sen bunu, bu senin tipinden.
Ya.
Neyse.
Ya çok.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bitti. Değil mi?
Elbette.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bye.
Allah.
D J Max. D J Max. D J Max.